İkinci 500 bini kazanma şansımız gelsin. 500 bin kazanmak çok basit. Biraz dikkati toplamamız gerekecek. Görmüş olduğunuz gibi şu panoda 6 tane hedef var. Bu hedeflerin içine şu topları isabet ettiriyoruz. Bundan daha basit bir oyun olamaz. Hem anlatması kolay hem yapması.
Bir daha.
Oyunla ilgili teklif malum kişi Hamdi Bey'den gelecek.
Zor değil, yumuşak. Top sayısı önemli.
Oyun çok basit.
Top sayısı önemli.
Sayı çok önemli. O konuda da Hamdi Bey'den artık güzel bir teklif bekliyoruz.
Evet.
Alo. Merhabalar. Efendim biz de tüm stüdyo olarak ve tüm mesai arkadaşlarım olarak biz de sizin bayramınızı kutluyoruz. İyi bayramlar. Kimi zaman verdiğin teklifler filan falan gıcık oluyoruz ama seviyoruz seni. Süper. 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 Çiçek. Toplam. Kim? Pss, pss. Teşekkür ediyoruz. Yine iyi bayramlar diliyoruz. Harçlık hiç istemiyorum. Vermezsiniz. Teşekkür. Bayramımızı kutladı.
Bu kadar.
Karşılığı yok yani. Sağ olsun. Oyunun kuralları çok basit.
120 saniyemiz var. Karşılığında sınırsız top.
O güzel.
Ama 120 saniye.
Erdem'le başlıyoruz.
20 saniye.
Ve 6 hedefi de tutturuyor. Tutturduğu anda süreyi durduruyoruz. Kalan sürede 6 hedefi de yine sen tut.
120 saniye.
Yani 6 hedef ben, 6 hedef Erdem mi?
120 saniye. Evet.
3 mavi, 3 pembe görünce herhalde 3'üne ben atacağım, 3'üne Didem atacak diye düşündüm ama 6-6 çok ağır bir olay oldu yani.
Ben de öyle zannediyorum.
Tamam abi, teklif bize koymaz, biz yapmaya geldik. Yaparız.
Biz savaşmaya geldik yani. Bravo. Sıkıntı yok. Eyvallah.
Yaparız.
Aynen öyle. Sıkıntı yok.
Ne zaman bir oyuna zor desek o 500 bini söke söke aldık. Sevgili seyirciler, hemen şimdi ilk 500 bini kazanma zamanı. Buyurun. 120 saniye, 6 hedef. Erdem'le başlıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım abi.
500 bin lira için hep beraber 10. Başla.
Yavaş yavaş. Yavaş.
İsabetli. Süper. Süper. 3. Hayır olmaz. Aşağıya. İsabetli, isabetli.
Hadi. Hadi olacak aşkım. Olacak aşkım, olacak.
Telaş yok. Kaldı 2 tane.
Olacak, gel buraya. Olacak. Devam et. Devam. Devam et. Devam et.
Dur, dur.
Aferin aslanım, hadi. Hadi.
29 saniyede yaptın.
Harikasın be.
Atarken bunlardan birini düşürürsen aynı yere 2 tane atman lazım.
Tamam.
Çünkü bittiğinde her bir halkanın içerisinde ikişer top görmemiz lazım.
O yüzden aşağı ellemiyorum.
Tamam.
Şayet 91 saniye içerisinde 6 hedefi de tutturursan şurada görmüş olduğumuz 500 bini para ağacına asıyoruz.
Zorlaştı.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Hazır mısınız?
Haydi Didem. Haydi Didem.
Aa!
10.
Yavaş at, yavaş, yavaş at.
Başla.
Yavaş at Didem. Odaklan, odaklan. Didem odaklan. Odaklan hayatım, odaklan Didem. Hadi odaklan. Odaklan. Aferin. Bravo, devam et, devam et. Odaklan. At oraya, iki tane at oraya.
Düştü.
İki tane, bir tane at oraya. At çabuk, çabuk, hey, hey, hey. Çabuk, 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 çabuk. Çabuk oraya at, oraya at, oraya at, oraya at, oraya at, oraya. Çabuk, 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 çabuk.
Telaş yapma. Süren var. Telaş yapma. İsabetli. Telaş yapma.
Didem bas, bas.
İsabetli. Süren var.
Didem odaklan, çembere odaklan, çembere. Çembere odaklan, şu çemberi gör. Çembere, bravo, devam et, devam et.
Süper. Devam.
Çembere odaklan, odaklan. Hadi, odaklan, çembere odaklan, çembere, çembere bak Didem. Çembere bak, çembere, çembere bak. Çembere bak, çembere, çembere bak. İçine bak çembere, içine.
Hadi Didem, hadi!
Uzat elini, uzat, uzat elini Didem.
Haydi Didem. Telaş yapma. Ha, evet süper. Süper. İki tane kaldı. İki tane kaldı.
Haydi. Haydi. At ona, at ona, at ona. Haydi. Didem, haydi güzelim, al şunu.
Haydi 500 bin.
Didem 10 numarasın.
21 saniye kala canına ok.
Ay. Abi. Ben ne demiştim? Teklif bize koymaz demiştim.
Koymaz, hakikaten koymaz.
Koymaz.
Dur.
Şimdi teklif bize koymaz dedik. Biz hedefi tutturarak
Aynen.
500 bini koyduk. Oyundan kazandığımız 500 bini para ağacına asmak için hep beraber 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kutulardan birine 500 bin giriyor acaba hangi kutuya? Sevgili seyirciler, var mısınız, yok musunuz? 2 500 binle devam ediyor.
Var mısınız yok musunuz?